Osman bin Huneyf radıyallahu anh şöyle dedi. Bir ama Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelerek, Ya Resulallah, Allah'a yalvar da gözümdeki hastalığı gidersin. Gözümün kör olması bana çok zor geliyor dedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, dilersen sabret, bu senin için daha hayırlıdır buyurdu. Ama ise, Ya Resulallah, beni elimden tutup götürecek kimsem yok. Bu hal bana çok meşakkat veriyor. Lütfen gözlerimin açılması için dua ediniz deyince, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, su kabını getir ve abdest al. Sonra iki rekat namaz kıl. Ardından da şöyle dua et buyurdu. Allahümme inni es'eluke ve eteveccehu ileyke bi nebiyyike Muhammedin nebiyyir rahmeh. Ya Muhammedu inni teveccehtu bike ila Rabbi fi haceti hâzihi lituqda li. Allahümme feşeffi'hu fi. Allah'ım, rahmet peygamberi olan Nebi-i Ekrem'in Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemle O'nun hürmetine Sen'in zâtından diliyor ve Sana yöneliyorum. Ya Muhammed, ihtiyacımın karşılanması için seni vesile edinerek Rabbime yöneliyorum. Allah'ım, onu bana şefaatçi kıl. Vallahi biz henüz ayrılmamıştık. Aramızdaki konuşma uzamıştı. Derken o ama zat Efendimizin yanına geldi. Sanki onda daha önce hiçbir rahatsızlık yokmuş gibiydi, tamamen iyileşmişti. Biz bu duayı okuyacağımız zaman Ya Muhammed hitabı yerine Ya Resulallah dememiz, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e hürmette kusur etmemiş olmak için daha münasiptir.